Meme kanserine yatkınlığı olan belirli genlerle doğan kadınlardan bazıları buna yakalanırken diğerleri neden yakalanmıyor? Bu videoda bu konuyu irdeleyeceğiz. Bir kişiyi meme kanseri geliştirme riski altına sokabilecek birçok farklı genetik sorun vardır. Fakat bu videoda kanser riskini en çok artıranlardan bahsedeceğim. Bunlar brca1 ve brca2 genleri olarak adlandırılır. Eğer BRCA1'e sahipseniz meme kanserine yakalanma riskiniz 80 yaşına geldiğinde %72'ye kadar artar. Lakin BRCA2 genine sahipseniz risk %44 oranında artar. Bunlar çok yüksek oranlardır. Bununla ilgili gerçekten garip olan şey, bu konuyu Google'da araştırırsanız izleyip beklemek ve ardından erken teşhis yapmaktan başka çözüm yoktur türünde bilgiler bulacaksınız. Hiçbiri ne yapmanız gerektiğini gerçekten söylemez. Bilmeniz gereken bir şey genlerinizin kansere neden olmadığıdır. Buna epigenetiğiniz neden olur. Yani genlerinizin ötesindeki tüm yaşam tarzınız etkilidir. Çevresel etkiler genlerin aktif hale gelip gelmeyeceğini kontrol eder. BRCA1 geninden bahsettiğimizde DNA onarım geninizden bahsediyoruz demektir. Bu gen yavaş olursa ne olur? Diğer insanlar gibi DNA hasarınızı onaramazsınız. Yani bunun kanserle ilişkisi sadece DNA'nıza zarar verdiğinizde oluşur. DNA'nıza çok fazla zarar vermezseniz endişelenmenize gerek yoktur. Bu yüzden DNA hasarına neyin sebep olduğunu anlamanın gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. O halde sizi bu risk kategorisinden çıkarmak için hangi epigenetik prosedürleri uygulayabilirsiniz? Bir ek bilgi olarak detoksifikasyon genleri gibi riskinizi başka bir açıdan artırabilecek başka genler de vardır. Örneğin bu genlerle ilgili bir sorununuz varsa ve belirli kimyasallara veya toksinlere maruz kalırsanız vücudunuz onları tutar ve daha fazlasını biriktirir. Kanser öncesi toksinlerin daha sonra kanserojenlere dönüşmesinin bir nedeni de bu olabilir. İşleri daha da kötüleştirebilecek yaşam tarzı hakkında konuşalım. DNA hasarına neden olan şeyler sigara, alkol, hazır yiyecekler, çevredeki toksinler, çevre kirliliği, plastikler, böcek ilaçları, tarım ilaçları, mantar ilaçları, tüm ağır metaller, bazı işlenmiş gıdalardaki nitratlar, doğum kontrol hapları, östrojen replasman tedavisi ve benzeri. Tüm bunlardan kaçınabildiğiniz sürece tamamen iyisiniz. Peki, şimdi diğer taraftan çözümlerden bahsedelim. Örneğin tüm bunlardan kaçındığınızı varsayalım. Bu risk faktörünü alıp hepsini sıfıra indirmek için başka ne yapabilirsiniz? Allah'ın bir hikmeti olarak yiyebileceğiniz ve size çok yardımcı olabilecek şeyler var. Belki de yemeye başlamanız gereken en iyi şey turpgillerden sebzelerdir. Lahana, brokoli, Brüksel lahanası, marul, Çin lahanası, turp, roka.
Tüm bu turpgillerden sebzeler, çevredeki östrojenlerin bir kısmını daha zayıf östrojenlere dönüştürebilen bazı bitkisel besinler ve bitkisel östrojenler içerir. Bu bitkisel besinler ayrıca probleminiz olan geni doğrudan hızlandırabilir. Diğer harika şey de turpgillerden sebzelerde aromataz adı verilen bir enzimi engelleyen bir kimyasal vardır. Aromataz, testosteronu östrojene çeviren bir enzimdir. Yani bunu önleyebilirseniz sahip olduğunuz östrojen miktarını azaltabilir ve dolayısıyla kanser riskinizi azaltabilirsiniz. Çünkü östrojen meme kanseri açısından çok önemli bir faktördür. Görünüşe göre turpgillerden sebzelerde bulunan bu kimyasallar aromataz inhibitörleridir. Ayrıca örneğin deniz yosununda bulunan iyot gibi bu enzimi engelleyen birçok başka şey hakkında başka bir video yayınlamıştım. Ancak aynı etkiyi yapabilecek, yiyebileceğiniz birçok başka bitki vardır. Bu size şaşırtıcı gelebilir ama bazı insanlar bana sebzeleri ve filizleri kesinlikle sevmediklerini ve tüketmek istemediklerini söylüyorlar. Peki bunun yerine ne yapabilirler? Turpgil sebzelerini konsantre şekilde alabilirler. Bu mikro yeşillikler olacaktır. Örneğin brokoli filizleri yetişkin brokolinin içerdiği sülforafanın en az 50 kat daha fazlasını içerir. Bu filizleri tükettiğinizde büyük miktarda salatalar veya çok miktarda turpgillerden sebzeler tüketmekten kurtulabileceğiniz anlamına gelir. Bu da turpgil sebzelerden gelen ve tüketebileceğiniz başka bir şeydir. DIM adlı bir şey yemeye başlayabilirsiniz. DIM hayati bir konsantre besindir. Ancak sebze ve filiz tüketmek istemeyenlerin yapabileceği bir şey daha vardır ve aslında çok ama çok güçlüdür. Ayrıca bu, sigara ve alkol kullanan, korkunç yiyecekler yiyen, 99 yaşına kadar yaşayabilen ve gerçekten kanser olmayan bazı insanların sahip olduğu bu mucizevi değişkeni de açıklıyor. Bu insanları koruyan şey nedir? Bu değişken insanın hayata bakışıdır. Bu insanlardan bazıları oldukça pozitiftir. Mesela karımın amcası kendisine ve çevresine ne olursa olsun bu süper pozitif tavrını sürdürdü. Gerçekten muhteşemdi. Bunu nasıl yapabiliyor diye düşünüyorum. Hiçbir zaman olumsuz olmadı. Her zaman olumluydu. Bu adam hemen hemen her hastalığa yakalandı ve hepsinin üstesinden gelerek oldukça iyi bir şekilde atlatmıştır. Uzun bir hayat yaşadı. Fakat ne yazık ki herkes bu duygusal olgunluk seviyesinde değildir. Tüm bu olayda muhtemelen en önemli şey zihniyettir. Yani bu genetik bir zayıflığınız olup olmamasıyla ilgili değildir. Çünkü zihniniz oldukça güçlü olabilir. Bitkilerle ilgili yapacağım harika bir deney bile var ve bu oldukça çılgın bir deneydir. Bitki yetiştirebilirsiniz, değil mi?
Diyelim ki aynı tohumlara, aynı toprağa, aynı çevreye sahipsiniz. Ektiğiniz bir bitkiye çok olumlu, cesaretlendirici cümleler söyleyin. Aslında bitkiyle konuşmalısınız. Biliyorum bunun garip olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bunu bir denemelisiniz çünkü gerçekten işe yarıyor. Sadece bitkilere hayranlığınızdan bahsedin. Onları çok takdir edin. Yaprakların inanılmaz derecede iyi durumda. Büyüyorsun, aferin gibi şeyler söyleyin. Bu bitkiye çok yüreklendirici şekilde konuşun. Sonra diğer bitkiye kusurlarını tespit ederek o bitkiye kötü sözler söyleyin. Vay canına, bu mu yani? Zavallı güzel yapraklara bakın. Ne zaman büyümeye başlayacaksın acaba? Ve pek iyi görünmüyorsun gibi şeyler söyleyin. Bunu yaklaşık 2 hafta boyunca yaparsanız bu bitkinin büyümesinde oldukça ciddi bir değişiklik göreceksiniz. Eğer bunu insanlara uygularsak, diğer insanlar tarafından sizi eleştirmek ya da teşvik etmekten bahsetmiyorum. Kendi kendinize ne söylediğinizden bahsediyorum. Bu çok önemlidir. Birçok insan her gün kendini azarlar. Böylece kendileri hakkındaki fikirleri çok olumsuz olur. Kendimize sıkça bunu yapmamamız gerektiğini hatırlatmalıyız. Yapabileceğiniz başka epigenetik şeyler de var. Düzenli egzersiz yapmak riskinizi büyük ölçüde azaltır. Oruç tutmak ve uzun süreli oruç tutmak da riskinizi azaltır. Düşük karbonhidratlı beslenmek, organik beslenmek ve stresi azaltmak hatırlanması gereken şeylerden bazılarıdır. Bunu muhtemelen yaptığım başka bir videoda görmüşsünüzdür. Genellikle insanların alışkanlıklarını tek bir öneriyle değiştiremediklerini biliyorum. Dolayısıyla sıkça hatırlatmak gerekiyor. Şahsen kendi beslenme tarzımı değiştirmeye başlamadan önce dibe vurmam gerekti. Böylece belirli bir genle mi yoksa detoksifiye edici genle mi sorununuz olduğunu görmek için genlerinizi test ettirebilirsiniz. Tabii ki bunu bu şekilde yapmanız şart değildir. Çünkü değişiklikleri doğrudan yapmaya başlayabilirsiniz. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Bu değişiklikler sadece kanser riskini azaltmada değil, diğer birçok sorunda size yardımcı olacaktır. Kanser konusunda aldığımız bilgilere ilave olarak öğrenmemiz gereken en önemli destekleyici faktörlerden biri olan oruç hakkındaki videomuzu izlemelisiniz. Bu videoya buradan ulaşabilirsiniz.